9.30'da Müdürler Kurulu ve başkan yardımcıları ile ilişkin bir toplantı yapıyor, değerlendirmeler yapıyor. Bu son geçtiğimiz pazartesi de gene arkadaşlarımıza mali konularla ilgili bu konuya münhasır neler yapılabilir şeklinde talimat verildiğini bizim olduğumuz ortamda, burada müdür arkadaşlarım var, başkan yardımcısı arkadaşlarım var, söylendi. Şimdi ciddi şekilde bir toparlanıp belli bir kısa süre içerisinde bu ödemelerin bir noktaya bağlanmasına çalışılıyor. Diyorsanız ki yönetim bu kürsüde bir söz, tarih versin. Böyle bir şeyi söyleyen arabayı tersinden koşmak, işi yokuşa koşmaktan bir şey değil. Burada
Hadi kardeşim, hadi.
ya da başka birisi buraya söyleyecek.